Herkese selamlar arkadaşlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz ve bugün tüm oyunculara ücretsiz ve exclusive yani özel bir ödül veren yeni bir link paylaşacağım. Linkteki exclusive ödülün dışında tüm oyuncuların alabileceği ücretsiz kaos kutusu, hediye kutusu, star hediyeleri, hatta eğer almadıysanız elmas ödülü bile var. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Yaklaşık bir haftadır video atamıyorum arkadaşlar. Belki sesimden de anlamış olabilirsiniz. Toplulukta da bir tane gönderi paylaşmıştım. Biraz rahatsızdım. Bir salgın var biliyorsunuz. Grip olmuşum. Şu anda biraz daha iyiyim ama sesim hala biraz bozuksa lütfen kusura bakmayın. Siz de lütfen kendinize bu aralar çok dikkat edin çünkü inanılmaz bir salgın var ve gerçekten çok zor geçiyor. Grip bile çok zor atlatılıyor. Aranızda hasta olanlar varsa geçmiş olsun, hasta olmayanlar da lütfen dediğim gibi dikkatli olsun. Şimdiden yorumlarda yazdığınız geçmiş olsun dileklerine de çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ve moral olması için aşağıdan bir tane de videoya like atabilirseniz çok sevinirim. Her like bir geçmiş olsun. Dostlar, ücretsiz ödül veren linke geçmeden önce en son bu videonun içerisinde demiştim ki eğer beş bin like'tan fazla gelirse ben de olmayan bütün destansı, gizemli, efsanevi kostümleri alacağımı söylemiştim. Ve siz altı bin yedi yüz like attınız. Öncelikle kostümleri bir alalım. Bu arada maalesef şimdi fark ettim, on bir tane gizemli kostüm almam gerekecek. Şöyle destansılarla bir başlayalım arkadaşlar. Dedektif Sam var. Şansımıza Dedektif Sam de şu anda dükkanda arkadaşlar. Yani bunu da farklı bir şekilde mücevherle alamıyorum. Maalesef buna da elmas vermek zorunda kaldım. Bu biraz kötü oldu ama neyse olsun. Sporcu Charlie neyse, bunu mücevherle alabiliyoruz. Yalnız efsanevi ve gizemlileri mücevherle alamıyoruz. Bu da tabii birazcık kötü olacak ama devam edelim. Son destansı kostümümüz de Melody'nin kostümü arkadaşlar. Bu da yanında bu kozmetiklerle birlikte geliyor. Gizemliye geçtim arkadaşlar ve sıradan başlıyorum. Artık yapacak çok fazla bir şey yok maalesef. Büyücü Ziggy'yi hemen aldım ve biraz hızlanalım isterseniz bundan sonrasında. Kara büyücü Ziggy, yani gerçekten Ziggy'nin farklı renk seçeneklerine bunları vermek zorunda kalmak. yüz doksan dokuzar elmas vereceğim. Toplam altı yüz elmas gitti. Ve son gizemli kostümümüz de Şövalye Lily oldu arkadaşlar ve elli beş bölü elli beş gizemli kostümleri de tamamladık. Geldik efsanevi kostümlere arkadaşlar ve burada da maalesef bu arada elmasım da yetmeyecek. üç tane mi kostüm var? Aynen üç tane kostüm almam lazım. Bir tanesini aldım ve şu an bütün elmasımı bitirdim. Ama madem ki bir söz verdik, artık cezamızı çekeceğiz tabii. Bunun yanında da bir sürü kozmetik birlikte geliyor. Elmas bitti. Store üzerinden iki bin elmas alacağım arkadaşlar ama şurada içerik üreticisine destek bölümüne Onur yazarak buradan siz de bana destek olabilirsiniz. Herhangi bir şey satın almadan önce lütfen destek olmayı unutmayın. Bu sizin için tamamen ücretsiz. Oyunun içinden de satın alsanız, store'dan da satın alsanız kod bölümüne Onur yazıp bana destek verebiliyorsunuz. Hatta bütün Supercell oyunlarına destek verebiliyorsunuz. Tamam, elmasımız da bayağı bir geldi. iki bin üç yüz altmış üç oldu. Sakız Mekacesi. Ha, bu kırk dokuz elmaslık bir efsane bir kostüm. En azından bir teselli gibi oldu arkadaşlar. Tamam, bunu aldık. Bunun bir tane de Diğer renk seçeneği çok güzel. Buna gerçekten sevindim. En azından bunda çok fazla üç yüz üç yüz altı yüz elmas daha harcamama gerek kalmadı arkadaşlar. Ve şu anda gördüğünüz gibi efsaneviler, gizemliler ve destansılar, bütün kostümleri aldım. Şimdi gelelim exclusive ödüllere arkadaşlar. Ekranda görmüş olduğunuz Q R kodu okuttuğunuz zaman exclusive bir rozet alacaksınız. Tabii ki yani şu an için exclusive ama sonradan belki hani oyunun içerisinde satılabilir ya da bir şekilde verilebilir. En azından şu anda öyle bir bilgi yok. Bunu almayı unutmayın bence. Çünkü bu tür şeyleri genelde sonradan da herhangi bir yerde satmıyorlar ya da işte mücevherle falan da genelde alınmıyor. Ve bunun yanında arkadaşlar belli bir Q R kod okutma ya da link olarak da bırakacağım. Belli bir linke tıklanmadan sonra içerisinde ikişer kaos kutusu olan üç tane daha link gelecek arkadaşlar. O linkleri de videonun açıklamasına ve yine sabit yorumuna bırakırım. O yüzden bu videoya bol bol like atmanız yeterli aslında. Ve ara ara videoya tekrar gelip hem sabit yoruma hem de açıklamaya bakın. Çünkü kaos kutuları ile ilgili linkler daha sonra gelecek. Gelir gelmez oraya ekleyeceğim. Yani arada bir bakarsınız, belki şansınıza yakalarsanız tıklayıp alabilirsiniz. Çünkü kaos kutusu linki sadece üç tane olacak arkadaşlar ve tek kullanımlık olacak. Ve içlerinde ikişer kaos kutusu olacak dediğim gibi. Ekrandaki Q R kodu şu anda okuttum ben. Oyunun içerisinden size göstereceğim ama arkadaşlar eğer Q R kod okutamıyorsanız yine hem sabit yorumda hem de açıklamanın en üstünde link olarak da bırakacağım. Oradan tıklayıp da alabilirsiniz. Yine aynı şey, yani bir şey fark etmez. Bu arada bunun dışında bir de ücretsiz elmas vardı. Onu da göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle şunu bir alalım. Gayet güzel bir oyuncu rozeti bu arada ve exclusive rozet için belli bir yerden sonra özellikle bir şeyle verilmezse tekrar çok güzel bir rozet olacak bundan bir yıl sonra falan. O yüzden bütün hesaplarınızı alın arkadaşlar. İster Q R kodu okutun, ister linki tıklayın. Dediğim gibi ikisi de aynı şekilde rozeti size veriyor ve bütün hesaplarınızı alabilirsiniz. Yine bunu muhtemelen almışsınızdır ama arkadaşlar store nokta supercell nokta com üzerinde böyle bir elmas veriliyor biliyorsunuz. Her sezon arkadaşlar on ücretsiz elmasımız var. Bunu ben almamıştım sezonun başında, yani yeni Brawl Pass sezonu başladığı gün bu geliyor ve her sezon alabilirsiniz. Buradan tıkladım ve ücretsiz on elmasımı da aldım. Ve oyunun içerisinde zaten direkt olarak ücretsiz on elmas geliyor. Tam da o kadar elmas harcadıktan sonra ücretsiz on elmas güzel oldu. Bu arada belki dikkat etmiş olabilirsiniz arkadaşlar. Günlük zaferlerdeki en son zaferle bir kaos kutusu veriyor ve sezon boyunca bunu vereceğini duyurdu Brawl Stars ekibi. Yani bence her gün altıncı galibiyeti alıp oradaki kaos kutusunu da almayı unutmayın. Günlük zaferlerdeki kaos kutularının yanı sıra arkadaşlar belki dikkatinizden kaçmış olabilir ama görevlerin içerisinde de yine çok güzel ödüller var. Biliyorsunuz yeni bir tane oyun modu var ve oyun modu içerisinde beş tane savaş kazandığımız zaman kasa patlatma oyun modunda iki tane star hediyesi kazanıyoruz. yirmi düşman yok ettiğimiz zaman da iki tane hediye kutusu kazanıyoruz. Sanırım hediye kutusu o. Hatta şöyle Pierce'la bir şey oyun modunda bir oynayalım. Bu arada Pierce'da şu anda hangi aksesuarı aldım, ne yaptım, ne ettim hiç bilmiyorum arkadaşlar. İlk maçıma gireceğim Pierce'la. Daha önce test hesabında falan oynadık tabii de. Bir dakika, şunu mu alıyoruz? Yok. Bunlar bizim mermilermiş. Evet, onunla gidiyoruz arkadaşlar. Kasayı patlatıyoruz. Kasaya normal hasar veremiyorduk sanırım. Şunu alalım. Süperle de bu arada ateş edebiliyoruz. Şöyle süperle tam üstüne atalım. Güzel. Güzel hasar çıkarttım. Ve bitti mi? Bitti. Şu ödülleri de hızlı bir şekilde alayım.
Buradan bir şey vermedi. yüz mücevher. Hemen şunu da atalım. İkinci maçımızı da kazandık. İkinci maçı kazandık. Star hediyesi aldık. Bir dakika, bu hangi star hediyesi? Günlük zafer star hediyesi herhalde. Görevler de bitmek üzeredir. Aynen. Oyun modu bayağı eğlenceli olmuş bu arada. Üçüncü galibiyeti de aldık hızlıca. Hemen bunu da açalım. yüz altın. Sıradaki galibiyetin ödülü yüz D P katlayıcı ve bunu da kazandık. Bir tane daha bundan geldi ama ne veriyor? elli mücevher. Ve iki de star hediyesi ödülünü mü aldık görevden? Galiba onu da aldık arkadaşlar. Evet, bunu da aldım. Bir tane de şu görevimiz kaldı arkadaşlar. Belki siz bu görevleri önceden yapıp almış da olabilirsiniz tabii ama almayanlar alabilir. Ve son galibiyeti de aldık arkadaşlar. Şimdi hem kaos kutusu geldi, Süper Ender. Bu arada size bundan neler çıktı? Güzel bir şeyler çıktı mı? Hiç mesela sekizli ultra efsanevi kutu falan yaptınız mı? Bir bunu yazın yoruma. Bir de yine şu hediye kutularından bir şey çıktı mı? Bunu da yazabilirsiniz. İlkinden hiçbir şey gelmedi. İkincisinden de Ender geldi. Çok güzel videolar gelecek önümüzdeki günlerde. Takipte kalın. Mutlaka kanala abone olun. Şu anda tam olarak iyileştiğim söylenemez. Birkaç gün içerisinde herhalde sesim falan da inşallah tamamen düzelir. Dediğim gibi aşağıdan bir tane like atarsanız bana da destek vermiş ve moral vermiş olursunuz. Özellikle hasta olduğum için bir hafta boyunca video atamadığım için bir hafta sonraki ilk videonun güzel bir like'a gelmesi bana da çok büyük moral olur. Her like bir geçmiş olsun diyelim. Çok teşekkürler desteğiniz için. Şu an ekranda hem en son yüklediğim videomu hem de çok seveceğiniz bir başka videomu görebilirsiniz. İzlemediyseniz o videoları da izleyebilirsiniz. Dediğim gibi sabit yorumda ve açıklamada link var. O linke tıklayıp bu videonun içerisindeki exclusive rozet yani özel rozeti alabilirsiniz. Kaos kutularının linkleri de daha sonra gelecek. Geldiği anda ben videonun açıklama ve sabit yorumuna onları da ayrıca ekleyeceğim. O yüzden ara ara videonun açıklama ve sabit yorumunu kontrol etmek için tekrar gelin. Kaos kutusu linkleri bu arada tek kullanımlık olacak. Onun tekrar altını çizeyim. Hepinize kocaman bir kalp arkadaşlar. Desteğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum ve seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.